Selim Işık topluma ayak uyduramayan, hep tutunamayan biri gibi anlatılır. Ama davranış bilimleri başka bir şey söyler. Bazen insan dış dünyanın beklentilerine uymadığında hata değil, derin bir iç çatışma yaşıyordur. Selim'in hikayesi bireyin toplum içinde kimlik arayışıdır. Kendine ait hissetmediği bir dünyada hayatta kalabilmek için ironiye, mizaha, içsel yolculuklara sarıldı. Bu bir zayıflık değil, psikolojik bir savunma biçimidir. Tutunamayanlar aslında uyum sağlayamayan değil, fazla fark eden insanların hikayesidir. Buna aşırı farkındalık yükü deriz. Kişi hayatın çelişkilerini ve saçmalıklarını çok fazla gördüğünde bu ağırlık yaşam enerjisini tüketir. Selim kendi boşluğunu doldurmak için dil oyunlarıyla, parodilerle kendi gerçekliğini kurdu. Tıpkı Don Kişot'un rüzgar değirmenlerine saldırması gibi Selim de toplumun yapay değerleriyle savaştı. Ama onun savaş alanı dış dünya değil, zihninin içiydi. O yüzden Tutunamayanlar bir yenilgi romanı değildir. Bir kimlik kurgusudur. Bireyin var olabilmek için tutunamamak da bile bir anlam arayışıdır. Çünkü bazen yaşama tutunmak, vazgeçişi bile bilinçli bir seçim haline getirmektir.